Ve dünyanın Seyfettin kaydı var. Bunu size kısaca anlatayım. Bu kaydı da anlatayım. Canlarım, dünya planetlerinde hep Seyfettin kapısı var. Ettin. Bu kapıda ne var biliyor musunuz? Koruyuculuk var. Seyfettin. Koruyuculuk var. İşte koruyucu kapı açıldı canlarım. Planete koruyucu kapı açıldı artık. Artık bu planet hırsı kodladığı bir planet değil, kodlanıp, koklanıp, korunan bir planet haline dönüşecek. O koruma hepimizin koruyuculuğunda mutlak kayıtlarla olacak. Dünya kodlanacak, korunacak ve tanık değil, ilim kayıtları diriliklere inecek. Hep planette tanıklar, tanıklar, tanıklar sesleştiler. O öyle, bu böyle dendi. Ama hiç kimse ben buyum diyememişti. Hani dersiniz ya, sağda solda melekler var. Hep tanıklık yaparlar. Bunlar Kur'an'da yok canlar. İlimde de yok bunlar ama silah olarak dilletildi insansılara. Ve insansılar bunları hakikiyetle dinlemeye kalktılar. Artık anlayın canlar. Yoğun ışık altında hepimiz basınç altında olmayan bir yağmur yağdıracağız. Ve doğum dediğiniz hal gerçekleşecek. Bu doğum yeni dönem doğumudur. Yeni dönem doğumu. İşte yeni dönem doğumu başlayacak. Ve din dediğiniz o kelam kodlardan çıkacak. İyi anlayın ki din sizlik değil, ilim. Ama din ister siyah boya ile boyayın, ister yeşil boyayla boyayın, ne ile boyarsanız size din odur. Ama ıslah kapılarında ilim kutsal şavktır ve o her anda vardır ve bir tektir. Onu kimse kelamda kendince dinleyemez. O teklikte mutlaktır, kesindir. Artık bu dönem başladı canlar. Vakti gelir, sena, sina, her neyse iş olur. Ama vakti gelmeden olduramaz hiç kimse o yağmuru. Bugün de böyle oldu canlarım.
Red etmeyelim bilgiyi ama hak edip anlamaya çalışalım. Hak olup dinleyelim, dinleyelim, tahdit demeyelim yolu. Ölüler diyarı değil dünya planeti artık dipdiri bir ilim kalemi oluyor. Bunları anlayalım. Hata var mı? Yoktur. Hırs var mı? Yoktur. Şavk var mı? Çoktur. Ve biz maşa değiliz. Hiç kimseye maşa olmadık, olmayacağız. Planetimizin her anında kati kelam kodlarıyız. Vardık, oldu, düveninde olduk. Öldük, öldüveninde kök kürsi kapılara indik. Korktuk, yoktuk. Olduk, öldük, olduk, oldurduk. Ve dinlendik, dinlendik, ilme kelam olduk, artık dirildik canlarım. Hepimiz dirildik, bunu iyi bilelim. Artık planet ölü değil, diridir. Şikayetim var mı? Yoktur. İnsanlık kendini anlayacak, kendi olacak, yolunu bulacak ve mutlak olacak. İşte o insanlık yetkin hale dönüştükçe büyük kök sahalar kayda girecek. Bütüne hizmetçilik başlayacak ve bizler bunu bilerek kodlamalarla bu çalışmayı diriliklere indirdik. Bilim kapılarını açtık, yarınlara ulaştık. Yanlışımız var mı? Asla yoktur. Kantara koymayalım dünyayı canlarım. Ölüler diyarıydı, artık dirildi. Kimseyi tartmayalım. Anlayalım ki planet kili, kumu dinledi. Ama artık yenilendi ve kelamda kalem olacak, yoğun olacak, tohum olacak, kendi dilini kodlayacak, o dil olacak, korunacak ve kayıtlar yapacak. Açın kapınızı da kendinizi anlayın. Artık kendinizi okuyun, dinleyin. Sizden beklentimiz budur. Kendinizi dinleyin, hak kelam olun, kendiniz olun, yol olun, koruyun, kodlayın, kaynak olun. Sizler mutlaksınız, bunları artık anlayın. Çok huzur bulup, çok huzurlu olup, kült olduğunuz an herkes sistem olacak ve kendini dinlemeye başlayacak. Artık bunları bilin canlarım. Her insan kini aşıp yolu bulabilir. Her insan kelam olup kendini hak edebilir. Her insan hakkın sırrı olan da tekliği anlayabilir. Ama ben neyim ki derseniz yanlıştasınız. Siz herkes ve her şey ve her sessiniz. Bunları artık bilin. Hak olun, dinleyin. Doğunun batıdan farkı var mı? Yoktur. Batı doğuyu kodlar mı? Yok canlarım. Doğu batıyı kodlar mı? Yok. Peki kodlanış nasıl olacak? Barışla olacak.
O benden ayrı, ben ondan ayrıyım dediğiniz sürece siyaha boyanamazsınız ve barışta kodlama yapamazsınız. Kin, kil, kumdu, yine ona dönersiniz, unutmayınız. Kare, küre, küp değil planet artık, bunu da bilin. O geçmişte kaldı. Hani dedik ya, önce dikdörtgen, sonra kare, sonra küp, sonra küre. Vardık ama yoktuk. Vardık, yoktuk. Çünkü ruhsuzduk. Artık ruhumuz kodlandı canlarım. Işığın kaydını yaptık artık. Vakit tamdır. Heyetlerin hepsi bire hizmet için buradalar. Çok huzur bulduk, çok canlarım. İşgal yok artık planette. Bir tekiz hepimiz, anlayın. Huzurluyuz ki buradayız. Hususiyetle mukaddes kitap olanlarlayız ve yağan ışık halindeyiz. Çok huzur bulduk canlarım, çok. İş budur.